Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ben yurt dışından sesli mesaj yollarım ve iki tane sorum var. Birinci sorum, 4 senedir bir erkek beni seviyor. Ondan sonra peşime dolaşıyor. Sonra dedi dedim seviysen gerçek nikah kıyalım. O da dedi ki ben evliyim. Devlet nikahı edemem ama İslam nikahı yaparım.
Dini nikah kıyalım demiş.
Ben de şakadan dedim yani. Dedim ki o zaman getir hocayı nikah kıyalım seviysen.
Allah Allah.
Getirdi nikah kıydık. Şimdi İstanbul'a çalışıyor ve her gün bir karıyla beraber oluyor. Benle evlenmiş, şimdi bana diyor ki bana senede 1000 euro yollayacaksın. Seninle nikah kıydığım için. Ben de diyorum ha ki benim param yok.
Allah Allah.
Ben çalışmadım. Eşim öldü. Eşimden eşim için yani eşimin aylığını bağladılar bana 450 lira. O da benim evimin giderine gidiyor. Bana bile yetmiyor. Sana nasıl para vereyim? Ondan sonra her akşam bir karıyla beraber oluyor. Ben dedim seni istemiyorum. Sonra bizim kıydığımız nikah hiç kimse bilmiyor. Anlıyor musun? Hiç kimse bilmiyor ne? İkimizin arasına sade. Ben buraya hocaya sordum, hani dedi kimse bilmedi mi nikah kabul değil. O değil kabuldü. Biz iki şahit getirdik, hocaya getirdik. Ben razı, sen razı. Nikah kıydık, kabul o. Bana bu bir cevap verirsen çok memnun olurum.
Evet. Hocam bir de yılda 1000 euro istemiş. 1000 euro istemiş hanımefendiden. Yurt dışında ya.
Evet.
Yani hem gizli nikah, beyefendi evli resmi olarak gizli nikah kıydırıyor.
Evet.
Ondan sonra başka kadınlarla aldatıyor. Türkiye'de devam ediyor yaşamına. Bir de 1000 euro da para istiyor her yıl.
Ama bu hanım kardeşimiz böyle bir zalime ne diye teslim olur ya?
Evet.
Allah Allah. Yani bir kere bak hanımefendi ayrıca ikinci bir şey var. Ben eski kocamdan dolayı aylık alıyordum.
Tabii orada da bir suç var ya, şey var.
Şimdi orada eğer bu beyle nikahlandıysa bu beyin her türlü masrafları karşılaması lazım.
Tabii.
Karşılamıyorsa bu neyin beyi bu? O karşılamıyorsa nenin nesi bu?
Ve şimdi 85 milyonun hakkına tecavüz.
Yurt dışında yaşıyor hanımefendi.
Yurt dışında yaşıyor ama işte bu caiz değil, bu doğru değil yani.
Değil. Değil. Değil.
Evet.
Sonuçta yurt dışında yaşadığı ülkenin yetkilileri öğrense o emekli aylığını alamayacak.
Ya
Evli olduğu için alamayacak.
değil mi? Ha doğru.
Vermeyecekler yani.
Oranın aylığı oradan alıyor değil mi?
Tabi mevzuata göre oradan aylık alıyor.
Oraya göre.
Evlendiği belirlense onu da alamayacak.
Olsun, oraya göre kul hakkını ihlal vardır.
Tabi kul hakkı. Kul hakkı sonuçta yani.
Yani öyle yani.
Kul hakkı.
Ve böyle gizli nikah, sen bil ben bileyim başka. Nikah demek ne demek? İlan demek ya. Yani ilan yok. Yani sonra resmen nikahlı eşi durduğu halde bu hanım ikinci evliliğe rıza gösteriyor. Peki buna ihtiyaç var mıydı? Buna bir ihtiyaç var mıydı? İhtiyaç olmadığı halde durup dururken adam böyle yapıyor. Biz buna niye rıza gösteriyoruz?
Peki.
Benim kızımın ilkokuldan beri arkadaşı, şu an ortaokulda hala devam, birlikte okula gidiyorlar.
Kızınızın arkadaşı, okuldan arkadaşı.
Evet.
Evet peki.
İlkokuldan beri şu an ortaokulda hala birlikteler.
Anladım. Niye ortaokula giden bir talebe niye böyle bir şey yapsın?
Ya kızını kullandı, kızına yaptırdı.
Ha annesi diyorsunuz kızına yaptırmış olabilir.
Bilmiyorum. Annesi evet kızına yaptırdı, evet.
Ha anladım, anladım. Peki niye yapmış olabilir? Yani neden aranızda bir husumet mi var?
Aramızda hiçbir şey yok.
Yok.
Aramızda hiçbir şey yok. Kesinlikle yok. Bilmiyorum niye yaptığını. Ben de anlam veremedim.
Allah Allah.
Sadece çok kıskanıyordu. O da neden onu da bilemiyorum yani.
Sizi mi kıskanıyor?
Evet, evet.
Hmm. Yani kıskandığı için diyorsunuz ki bu büyüyü o bıraktı. Doğum günü partisi vardı.
Evet, evet, evet.
Kızı işte...
Evet. O gün kızının suratını, kızın şu an 13 yaşında, kızının suratını çok tuhaf gördüm. İçimden dedim ki Allah'ım dedim niye bu kızın suratı böyle dedim.
Hmm.
Daha bu çok ufak dedim.
Hı hı.
Ama yeni yeni böyle düşünüyorum. Ve annesi bana daha önce demişti ki ya dedi ben dedi istediğimi köpek yaptırırım demişti. Nasıl yaptırırsın dedim. Hiç böyle bir şey aklıma gelmedi. Bana dedi ki büyüyle yaptırırım dedi. Ben dedim çok günah bak yatacak yerin olmaz yani.
Allah Allah.
Taşları ufak ufak yerine oturtturabiliyorum.
Yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Önceden size bunları söylediği için şu anda da siz o büyüyü bulduktan sonra, o kağıtları bulduktan sonra diyorsunuz ki tamam. Demek ki büyü yaptıran o şahıs.
Evet, evet. Başkası olamaz kesinlikle.
Enteresan.
Peki o bakan hoca, bir hocadan bahsettiniz. Size herhangi bir şey söyledi mi yani içeriğiyle ilgili?
Sakın bana dedi ki sakın korkma dedi, üzülme dedi, senin yerine ben bunu yakıyorum dedi. Eve geldim, arkadaşlarım dedi evin her tarafını sirkeli suyla sil. Gerçekten her tarafını sirkeli suyla sildim. Duaları açtım, duaları dinledim. Hala dinlemeye devam ediyorum.
Evet. Peki hocamız dinledi sizi dikkatli bir şekilde. Hocamız neler söyleyecek, bu konuda tavsiyeleri neler olacak ona kulak verelim isterseniz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ ol.
Hayırlı cumalar. Hocam,
Sağ ol.
Efendim, yani o bir hocaya götürdüm, gösterdim diyor ya, o hoca doğrusunu yapmış.
enteresan. Evet. Evet.
Yapılması gerekeni yapmış. Hadi diyelim ki büyü yapıldı. Bundan dolayı böyle psikolojimizi bozmaya, rahatımızı kaçırmaya, şu mu yaptı, bu mu yaptı, şu niyetle mi yapıldı, bu niyetle mi?
Çok korktum diyor.
Allah izin vermeden kimse bir şey yapmaya muktedir olamaz, gücü yetmez. Yapa dursun o, evet yapması büyük günahlardan biridir. 7 büyük günah sayar da sevgili Peygamberimiz, ikinci sırada bu büyü yapmayı, büyücülükle iştigal etmeyi söyler. Yani ama biz sağlam bir kaleye sığındıktan sonra büyücü kim oluyor, büyü ne oluyor? Biz sağlam kale kim? Mülkün sahibi Allah. Kul euzu bi rabbil felak, Kul euzu bi rabbin nas surelerini okuruz. Ayetel Kürsi'yi okuruz. Yani sevgili Peygamberimiz ne buyuruyor? Ayetel Kürsi'nin okunduğu yere 30 gün şeytan girmez, 40 gün sahir ve sahire etkin olmaz. 40 gün sahir ve sahire, erkek ve kadın büyücü etkili olmaz. Böyle diyor Allah'ın Resulü. Biz bu ayeti, yani Ayetel Kürsi Kur'an'da en büyük ayettir. Bu ayeti okur, Rabbimizin himayesine sığınır. Bu evhamı, bu psikolojik bozukluğu da bırakırız. Bu kaygıyı, bu evhamı, bu endişeyi bırakırız. Tamam, zaten Hoca Efendi de gerekeni yaktı.
Hoca da yakmış. Korkma demiş, endişe etme demiş.
Bu iş bitti.
O iş bitti demiş zaten.
Bu iş bitti diye düşünmesi lazım.
Sizin söylediklerinizi yapmış aslında o hoca efendi kimse.
Öyle oldu. Evet, ne güzel, ne güzel ya.
Ne güzel. Yani bakın, eğer yanlış adrese gitseydi bu hanımefendi, çok doğru adrese gitmiş.
Daha daha rahatsız olurdu. Daha da
Evet, yanlış bir adrese gitseydi, tırnak içinde hoca diyebileceğimiz yanlış adrese gitseydi o neler söyleyecekti kim bilir.
<laughs> ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.